Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deprem çantası hazırlayacağız. Biliyorsunuz ki bu yılda çok depremler oldu. bin iki yüz bin üç yüz kişi ölmüştür. Ya e, Allah korusun böyle bir şeyler olursa e, biz de kendimizi savunacağız. Arkadaşlar böyle iki tane çanta hazırlıyoruz. Küçük olanına yiyecek koyacağız. Böyle ama tarihi e, geçmeyenlerden. Ay, tarihi böyle uzun olanlardan. Çikolata mesela, şu çikolatalardan, böyle şeylerden, kek falan. Tarihinin uzun olmasına dikkat edin. Yoksa hemen geçer tarihi. Yiyemezsiniz. Şöyle koyuyorsunuz. Ben böyle kek aldım. Bir e, çikolata aldım. Sonra ron, sonra Rondo marka bisküvi aldım. Sonra Favori ma, Favori ma, ma, marka şey aldım. Ee, Favori, Favori marka e, Torku'nun çikolata bisküvisinden aldım arkadaşlar. Bu bisküvi e, önce sonra Gong aldım. Gong'u çok seviyorum. Bunları buraya. Evet, bu çantamız hazır. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, kapattım. Bu, bu, e, bu şey e, nasıl desem, yiyecek çantası. Evet arkadaşlar, ben kıyafet çantasını da koyuyorum. Kıyafet çantasında en önemli olanlar yorgan, sonra iki tane çorap, iki çift çorap. Biliyorsunuz Gaziantep'te çok büyük, çok şiddetli depremler olmuş. Arkadaşlar ben feneri koymayı unuttum ama fener de koyacaksınız. Bunu unutmayın. Sonra kıyafetiniz, altınız, üstünüz. Sonra en önemli şey ee, atkı. Atkıyla ne yapacağız abi diyeceksiniz. O atkıyla böyle ne yapacağız abi derseniz, atkıyla böyle gaz, doğal gaz borusu patladığında, Allah korusun doğal gaz borusu patlarsa onu ağzınıza saracaksınız. O zaman hem nefes alabileceksiniz hem de zehirlenmeyeceksiniz arkadaşlar. Ama yakıcı bir şeyler koymak yok. İlaç koyacaksınız. Benim annemin hapı var sadece. Onu koyacağım. Ee, sonra arkadaşlar ilacı koyduktan sonra bir de ıı, çorap koyacaksınız iki çift. Eyvah.
Arkadaşlar şimdi ben burayı şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada yüz beğenide yüzümü göstereceğim. Buna söz veriyorum. Eğer üç hafta içerisinde yüz beğeni alırsak size yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Artık yüzü, yüzüm açıkken videolar çekeceğim. Arkadaşlar bu arada beni kız sananlar var. Ee, yani sesimden dolayı. Bizim sınıfta da erkek konuşan kız var. Erkek şeklinde konuşan kız var. Yani o yüzden hiçbir şey olmaz. Ee, bu arada arkadaşlar e, benim arkadaşımın şeyi var. Tunç Pro diye bir tane kanal var. Ona da abone olursanız sevinirim. Ee, böyle şey yapıyoruz. Rulo yapıyoruz. Ee, atkıları. Göstereceğim şimdi. Şunları rulo yapayım. Arkadaşlar özür dilerim böyle olmaz olduğu için. Bunlar özel eşyalar olduğu için gösteremem size maalesef. Gösterirsem annem beni <laughs> en son yolculuğumuz tahtalı kek. Okul yerine tahtalı kek. Gösterirsem eğer. Evet arkadaşlar. Deprem çantamız böyle iki tane olacak. Şimdi bu niye bozuldu? Evet. Arkadaşlar şöyle evet arkadaşlar böyle atkılar. Bunu yapmak için ikiye katlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle ikiye katladım gördüğünüz gibi. Sonra buradan yürütüyorsunuz. Abi o tek elinle nasıl öyle başarıyorsun derseniz <laughs> ben başarabiliyorum arkadaşlar. Sizin gibi değil. Siz değil. Arkadaşlar bu arada paylaşmayı unutmayın. Like ve bildirimi açın. Abone de olun. Eğer katılmak istiyorsanız da katılabilirsiniz. on yıl boyunca devam ediyor katılmak. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada su almayı sakın unutmayın. Fenerle su almayı en önemli şey. Evet. Böyle iki tane çantamız oldu. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da böyle bitsin. Can veren kişilere, depremde can veren kişilere de Allah rahmet eylesin. Herkese bay bay. Bunu da yapmayı unutmayın.